Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, gününüz aydın, neşeniz bol olsun arkadaşlar. Ben kalktık, sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Yumurta koydum, üç tane haşlanıyor. Şimdi biber kızartacağım. Ondan sonra on bir işte arkadaşlar. <laughs> Hadi dedim bugün de sabah kahvaltısını hazırlarken dedim video çekeyim arkadaşlarıma dedim. Evet, biberlerimiz artık e, bir yandan şey olmaya başladı. Son günleri geliyor. O yüzden şöyle dedim bir daha bir kızartak şöyle. Biz böyle kızartmasını çok severiz bütün bütün. Evet. Of, güzel oluyor böyle. Kızart böyle. Şunu bir suyu geçsin. Şöyle bir yansın. Bugün havamız yağıyor arkadaşlar. Hava soğudu. Artık bir yandan gün dönüyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Aha, sonbahara girdik arkadaşlar. Artık havalar bundan sonra daha güneş olsa da tadı olmaz. Evet. Arkadaşlar.
Kahveyi hiç durmadan yiyorsun, değil mi?
E?
Sen kahveyi hiç durmadan yiyorsun.
Biberler şey yağ, sıcak şey yaşı diye kurusun diye. Arkadaşlar şöyle kurutayım ki çatlamasın. Hı.
O nasıl kız?
Yardım edeyim mi?
Tava şey ya, tuzlu ya.
Elini istersen indir şuraya ya.
Önce de ıslanmasın he. Şey yağ olmasın.
Ben o işi hallettim biliyor musun?
Neyi?
Haberimdeki var ya.
Ne o?
Hallettim onu.
Evet.
Ama.
Evet arkadaşlar. İki de bir patlıcan, bir tane de patlıcan kızartacağım yani. Böyle yan yan doğrayayım da. Osman'ı bir arasana, geliyor mu? Kahvaltı hazırlıyor, gelirsen geldi. E?
Yorgan bir tanesinin yorganı düşmüş balkondan.
Kime?
Asmış demek ki yağda yağı unutmuş. Koca yorgan.
Ne etmiş?
Aşağı düşmüş yün yorgan. Ben de bu dükkanın önüne koydum.
Ama şeyden, camdan düşmüştür.
He, aşağı düşmüş.
Dün havayı değil, baktım ki millet hep halılarını yıkamış. Şey atmıştı. Hı. Demek ki havanın yağdığını görmediler gece. Kapağını kaybettim, bulamıyorum. <clears throat> Bak şöyle tutsana. Evet, sabah kahvaltısına güzel gider arkadaşlar biber kızartması. Kızartın ya biberlerinizi. Of of of. Size ne göstereceğim? Unutmazsam. Öf. Unutmazsam size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Bak. Arkadaşlar.
Kapattın mı?
Yok.
Osman yarım saat önce geldim domates.
Ne ne diyormuş?
Ee?
Ne yaptın? Yatıyor mu? Kalkmamış mı?
Kalkmış da.
He.
Burada trafik kilisede.
He doğru.
Okul şeyi ya. Tam saati ya.
Hala ışığı yakmak hiç aklıma gelmediydi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Işığı yaktı adam. <laughs> Işığı yakmak hiç aklıma gelmedi ha. Evet.
Parantez yaptı.
He. Daha şey ya, dışarıda karanlık şey ya. Karanlık yani. Soğuk hava, yağışlı. Patates şey, patlıcanları doğradıydım böyle. Hı. Yumurtamız haşlandı. Of, kaçana.
Ben şu masayı bir sileyim.
Akşam ayrı bir dert, sabah ayrı bir dert. Vallahi bu kahvaltıdan, yemekten bıktım artık. Yemeden de durulmuyor. Ee, yapmadan da bıktım. Vallahi. Bilmiyorum siz bıktınız mı? Yumurtaları soyuyorum arkadaşlar. Şu beş dakika şu yumurtaları soyayım şurada. Yani arkadaşlar her sabahtan yumurta yiyin ya, haşlaması yap. Yani iyidir kemikler, kemik erimesine falan. Çok iyi geliyor. Ye. Yumurta iyidir. Aha. Oo, sıcak. Bir çatalla etmeyin ya.
Anam yumurtaya bak, dolmuş.
Küçük ya. Ufak yumurtalar. Neyse bu ara yumurtalar hep küçüldü arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne bakın. Görüyor musunuz? Bir de kız. Ana yumurta hiç iyi. Ne soyuluyor ne ele geliyor. Ben böyle yumurta da hiç görmedim. Vay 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 vay. Yılmaz çıktı mı acaba Bursa'dan?
Çıkacak abi daha iyi. Telefon gittim bayım. Alacağı yeterli oldum bayım.
Hemen.
Yılmaz akşam, akşam anca gel, gel.
Çünkü yarın onun şeyi var. Mecbur yarına yetişecek. Sözleşmesi var ya TOKİ'de. Elim yaş. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, patlıcanım da pişti kızlar. Ben çok severim böyle bunu böyle kızartıp da yemeği. Bilmiyorum sizi de. Ben seviyorum. Heh. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Heh. Oldu mu? Şeylere de çaydanlıklara yağ sıçramasın diye koyduydum arkadaşlar.
Of, evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Soframızı hazırladık arkadaşlar. Allah'a biberimi kızarttım. Peynirimizi, çökelimizi koyduk. Ekmeğimizi koyduk. Hadi bize afiyet olsun. Vallahi yakındaysanız arkadaşlar buyurun gelin. Hep beraber bu kahvaltıyı yapalım. Şöyle tadıyla güzelce. Evet arkadaşlar. Güzel oldu kız biberlerim. Patlıcan da kızarttım. Kendime ben bir tane patlıcan kızarttım. Seviyorum ben onu yemeği. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun canlar. Öpüyorum, kendinize iyi bakın.